Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bayağı bir karanlık ama şimdi çıkacağız arkadaşlar. Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Benim sesimden, halimden anlıyorsunuzdur. Birazcık kendimi toparlamaya çalıştım. Bugün yani kötü haber demeyeyim de böyle üzücü bir haber aldım. Ağladım. Hatta iki tane böyle haber aldım. İnşallah onları evde sizlerle paylaşırım. Kendimi dışarı atmak istedim. Başım ağrıdı. O yüzden ağrı kesici aldım. İnşallah Allah kısmet ederse evde konuşuruz. Şimdi gidiyorum. Ee, söylediğim gibi ikidir böyle. Hatta üçtür otoparka park ediyorum. Yanımda araba var. Burada kolonlar var. Şurada eşimin arabası var. Arkada da bugün araba var şansıma. Ama yavaş yavaş alışmam lazım. Gönül ister ki böyle arabanın önünü şu tarafa baktırayım. Hani geri park edeyim ama onu daha yapamıyorum. Ama yine de buna şükür. Araba geliyor zannettim de. Hadi şimdi Bismillahirrahmanirrahim'le çıkalım arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Allah'ım herkese iyilikler, güzellikler versin. Hadi gidelim. Şu Doğan kiminse gerçekten öyle bir yere koyuyor ki arabasını.
Bir reklam. Kalinin Belek bu yaz yeşilin ve mavinin bin bir
Bismillahirrahmanirrahim. Çok şükür. Çok şükür. Buradan her çıktığımda eşim tebrik ediyor beni. Ben de kendimi tebrik ediyorum. Çünkü burası benim korkulu rüyamdı. Özellikle şurası, bakın göstereceğim şimdi sizlere. <sighs> Dışarı çıkmak iyi gelecek inşallah bana. Ay çok sallandınız ama. Kusura bakmayın. Evet, burası çok dik arkadaşlar. Hava çok güzel, sıcakmış. Şiş yeleğimi arabada bıraktım. Şöyle çaydanlığı aldım. Tek altını aldım. Kalaylatacağım arkadaşlar. Zaten yazanlar da olmuş. Babamın tanıdığı var. Oraya getireceğim. Artık bugün vermezler herhalde bunu da. Neyse sonra işimi de halledip yavaş yavaş eve çıkarım inşallah. Evet, burası yapıyormuş. Tek altta yirmi beş T L, takım elli T L. Verdim. Şimdi şöyle gözlüğümü takayım. Çarşı içine gideyim de Aksu'ya falan gideceğim. Bugün böyle biraz dolaşacağım. Yarın dediler de yarın inemezsem sonraki gün alacağım bakalım. Babamın dediği de vardı da o birazcık daha uzaktı. Hemen buraya verdim. Burayı ablam söylemiş. Merkez çarşısı yıkıldı. Böyle yıkılmış halini görmemiştim. Şuradan mı geçeyim, buradan geçeyim. Senelerin binası. Bakalım yerine ne yapacaklar? Vallahi koca bina yıkılmış.
Ama çok eskimişti. Trabzon'a selam olsun. Trabzonsporlulara kutluyorum. Her yer Trabzonspor bayrağı bakın. Ben şimdi L C'ye geldim. Şöyle yastık kılıfı bakıyorum düz. Ne kadar bunlar? altmış T L. Ya var, bir sürü var ama desenli. Benim lacivert takımım var. Nevresim takımım. Onun yastıkları kötü oldu. Şöyle bir şeyler var ama beyazlı istemiyorum açıkçası. Bir de şuna bakayım. Ay bir saniye düşürmeyeyim. Şimdi İlhameciğimle ses atıyorduk birbirimize de. Bu nasılmış? Bu böyle desenli. Bu da yetmiş T L ama desenli. Ya gri her şeyle uyar diye düşünüyorum ama başka da renkler yok acaba. Ay devirdim, durun. Sosyete pazarına mı baksam bilemedim de acele etmesem mi? Şunu bir düzelteyim de şuna da bir karar vereyim arkadaşlar. Böyle birazcık tabak çanak bakalım. Kafamız dağılsın. Kelebek çok severim. Ne kadarmış? otuz T L. Ama küçük pasta tabağı. Yani tatlı tabağı. Şunlar da güzel. Ama kocaman. Bunun fiyatını görmüyorum da söyleyeyim size. kırk T L. Ben böyle bu kadar büyük kupayla kahve çay içemiyorum maalesef. Bir de şu limonlular var. Bu da yirmi beş T L'ymiş. Şunu çok kararsız kaldım niyeyse de. Ablamla Yaren'le belki akşam A V M'ye gidesimiz var. Bilmiyorum ki oradan mı baksam. Bilemedim. Neyse şöyle göz gezdirelim. Şu da güzel bakın, nevresim takımı. Ona da bir bakayım ne kadarmış. Bu ara hem Yaren'e hem kendime almak istiyorum da. Tek kişilik. dört yüz lira. Burada da dört yüz. Özdilek bana pahalı gelmişti ama burada da öyleymiş bakın. Orada indirimli haliydi. Buralar ışıl ışıl cıvıl cıvıl renk renk elbiseler gelmiş. yüz on dokuz. Şöyle genç kızlar için var. Ne kadar? Yarene kep töreni için bakacağız. Mezuniyet için bakacağız. Ama onu şöyle güzel abiye satan yerlere bakacağız inşallah. Benim yarenimin hiç kep töreni, mezuniyeti olmadı biliyor musunuz? Yaşadığımız yerlerde denk gelmedi maalesef. O yüzden inşallah bu sene gönlünce olur evladımın. Ay çok güzel renk renk her şey. Bunu da aldım bu arada ya. Gri lazımdı bana, aldım. Böyle beli lastikli kotlar da rahat oluyor yazın da. Bu kaç beden acaba kocaman? kırk dört. Oo, bayağı büyük. Şu nasıl bir şeymiş? Bu sene böyle her şeyi kısacık yapıyorlar. Kare yaka. Bakayım fiyatına. seksen T L. Maviler de çok var.
Elsi'den çıktım. O yastık kılıflarını aldım. Şimdi Aksu'ya gideyim. Epeydir gitmedim. Sizlere de çekmedim. Bakalım neler varmış. Bugün böyle bol gezmeli bir gün olsun. <coughs> Elhamdülillah. Hep beraber. Hadi gidelim. Aksu'ya geldim de şu saatlere ara ara bakıyorum. Benim salona uyar mı diye şu ikisi. Gold istemiyorum çünkü ya. Çok gold gold da olsun istemiyorum. Bayağı bir gold var çünkü zaten. Neyse. Karar veremedim ona. Eşim varken de unuttum onunla bakmayı. Şöyle bakıyorum da değişik bir şeyler var mı diye. Şöyle kahvaltılık falan gelmiş. Çok yok gibi. Alta da baktım bu arada. Tost tavası. Böyle tereyağı falan kızdırmak için on beş T L'ymiş ama markasını hiç duymadım, bilemedim. Ya da şöyle bir şey mi alsam onu da bilemedim. Bir şöyle istediğim gibi sos tavası bulamadım. Aslında salça falan da yapıyorum ya, şöyle bir şey daha mantıklı olur gibi geliyor. Bunlar elli T L'ymiş de bunda sapı çok kaba geldi. Neyse, beğenemedim. Gideyim bari. Değişik bir şeyler yok bugün arkadaşlar. Bu ara sarımsak ezeceği istiyorum da pazarda baktığım gibi yirmi iki beş yüz. Bir de hangisine baktım? Ha, şuna baktım. Bu da kırk T L. Sanki bu daha güzel gibi geldi ama ona da kararsız kaldım. Bugün böyle bir şey alasım yok herhalde de. Neyse artık sonra bakarım. Evet, arabaya doğru gidiyorum arkadaşlar. Çok dolaşmadım çünkü ablamla Yaren'le fikrimiz değişmezse dün akşam plan yapmıştık A V M'ye gideriz diye. O yüzden çok da yorulmayayım dedim. Şöyle heybemden erikle çilek aldım. Yaren eriği çok seviyor. Eşim de çok seviyor. otuz beş T L'ydi kilosu da. Ben biraz aldım. Bir kilo almadım. Şimdi gidelim bakalım.
Bari bizi de kandırma. Ah günahımsa günahımdır.
Arabayı şuracığa park ettim. Aklıma pazar geldi. Zeytinim az. Zeytin alacağım. Pazarcı abim var ya. <laughs> Onun kuru sele zeytini güzel oluyor. Aklıma o geldi. Onu alayım, oradan eve çıkayım. Pazarcı abiye de niye güldüm anladınız. Barış gülüyor çünkü ben pazarcı abi deyince. Bugün salı, BİM'in aktüelleri de vardı ama bakarız olmazsa. Şimdi pazardan çıktım. Bir iki bir şey aldım. BİM'e yoğurt almaya gireceğim. Bir de ekmek alacağım. Bakın BİM'e neler geliyor cuma günü. Çok güzel makrome ipli saksılık geliyor. Biz ne çok yapardık ve bizim evde vardı. Birçoğumuzda da vardır. Şöyle dekoratif hasır duvar saksısı. Aa, şurada da var makrome kancalı saksı süsü. Hep eskiler moda oldu. Vallahi yapay çiçekler, çiçeklik sehpa. Bir de şöyle mangal. Ha, yine tencere tavalar da var. Bakın benim şekerlikten var. Şimdi buradan da yoğurtla ekmek alayım. Doğru evin yolunu tutayım. Güzel şeyler geliyor. Saat dört oldu. Eve an itibariyle geldim. Ellerimi yıkadım, üstümü çıkardım. Hemen bir Nescafe suyu koydum. Canım Nescafe istedi. Şimdi neler aldım? İlk defa L C'den şöyle yastık kılıfı aldım. Normalde hiç almamıştım. Bu tonlarda düz aldım. Diğer nevresimlerle de olur diye düşündüm ama lacivert nevresim için aldım. İçinde griler, beyazlar var arkadaşlar. Neyse inşallah güle güle kullanırım. altmış T L'yi de orada gösterdim. Şöyle yirmi liralık kuru sele zeytin aldım. Zeytinim çok azdı. Domatesi görünce dayanamadım ama şunun tatlılığına bakar mısınız? Böyle ufacık ufacık, ekranda büyük gözüküyor ama bayağı bir ufak. Mis gibi kokuyor. yirmi beş T L'ydi. Ben on T L'lik şöyle az bir şey aldım. Çünkü salkım domates vardı. Yarenciğime erik aldım. Ben de çok severim. Kilosu dediğim gibi otuz beş T L'ydi. Benim aldığım otuz T L tutmuş. Yine çilek on dokuz yani yirmi T L'ydi. Ben on beş liralık aldım. Pazarda salatalık çok güzeldi. on T L'ydi. Yaren bu ara böyle tuzlayıp tuzlayıp yiyor. Bir kilo salatalık aldım. Bir tane ekmek aldım. Tava yoğurdu yoktu. Bir tane normal yoğurt aldım. Ispanak yapacaktım sözde ama o ıspanak iki gündür olmuyor. Onda da vardır bir hayır. Bugün dediğim gibi ablamla kızımla dün akşam plan yapmıştık. Böyle, e, A V M'ye gidip orada bir şeyler yeriz, gezeriz diye düşünmüştük. İşte Madame Coco'yu, A V M'yi falan. Bakalım eğer isterlerse, Yaren istiyor da ablam yorgun gelmezse, planda değişiklik olmazsa, şu da yarım çikolatam. Böyle elim ayağım titrer gibi oluyor çarşıda. Çikolata yedim. Çaydanlığı da indiğimde alacağım arkadaşlar. Öyle şimdi Nescafe'mi içeyim bakalım.
Toygun Işıklı'nın sesini yeniden duyduğum için de çok mutluyum. İşte o şarkı Ömrüm Joy Türk'te.
Günaydın.
Mutsuz bir güne daha merhaba, merhaba.
Evet, kahvemi içtim arkadaşlar. Başım da anca böyle geçti gibi oldu. Şimdi gelelim bugün neden moralim bozuk, neden ağladım. Sabah kalktım, zaten çok geç yattım. Bu iki gündür nedense üçte yatıyorum. İnanın nedense uykum kaçıyor. İlk kızımı gönderdim. Sonra Yaren cüzdanını unutmuş, tekrar geri geldi. Sonra dokuz buçukta annem aradı. Bugün göz randevusu vardı. Ben almıştım. Babamla kardeşim getirdi. Sen gelme kızım dedi. Çünkü annemlerin oradaki devlet hastanesinden randevu aldım. Orayı istedi annem. Neyse yanlışlıkla beni aradı, kızım sen mi aradın diye. Yok anne dedim, geri yattım. on bir gibi ablam aradı. Tekrar kalktım. Ondan sonra uyuyamadım. Ee, ablam şey için aradı. Annemin göz muayenesinde gözünde sarı nokta çıkmış. Bu da çok önemli biliyorsunuz. O yüzden fakülteye sevk etmişler. Fakültede hocaya getireceğiz. Herhalde iğne yapılması gerekiyormuş. Tam da bir bilgim yok ama Allah korusun ileride körlüğe kadar yol açıyormuş. Rabbim esirgesin. E, bir de böyle ben internetten araştırdım. Hipertansiyon falan yazıyor. Birkaç sebebi var ama annemin büyük bir olasılıkla hipertansiyondan dolayı öyle bir şey oldu diye düşünüyorum. Benim annemin iki gözünde de katarak ameliyatı oldu. Mercek vardı. Böyle sıkıntıları yoktu. Sadece gözünde kanlanma olmuştu o gün. O yüzden randevu al kızım dedi. Damla falan yazdırayım dedi. Bakalım inşallah ciddi önemli bir şey yok. Daha sonra ne oldu? Böyle WhatsApp'ta çevrim içiydim. Bir baktım İlhameciğim resim attı. Böyle bebek resmi, işte günü, kaç günlük olduğu, ne kadar büyüdüğü falan. Ben de bir an böyle yüzüm gülümsedi. Ondan sonra İlhame bebeğini kaybetti arkadaşlar. Vallahi bugün çok üzüldüm, çok ağladım. Yanında olmak çok isterdim. Çünkü İlhame'yi biliyorsunuz ben çok seviyorum. Ankara'da tanıştık. Beni evinde ağırladı. Allah bin kere razı olsun. E, kimsesi yok. Bütün ailesi Azerbaycan'da. Gün hastanede eşiyle beraberdi. Ankara'da olsaydım inanın koşa koşa giderdim. Onunla epey bir ağlaştık. Hatta aramak istedim. Yeşim abla sonra konuşalım dedi ama sürekli ses attık. Sürekli işte mesaj yazdık. O halde bile seni üzdüm, ağlattım diye benden hakkını helal et diyor. Bugün böyle gerçekten hani şimdi nasıl diyeyim toparlandım şu an. Yoksa sabah birkaç saat hiç video bile çekmeyecektim. O kadar kötü hissettim kendimi. Elimden geldiğince destek olmaya çalıştım. Şimdi bilmeyen arkadaşlar belki vardır. Tüp bebek tedavisi görüyordu. Bu devlette son şansıydı ve bebeği tutmuştu. Yani keşke böyle olmasaydı ama ona da aynısını söyledim. Hani teselli edecek çok bir şey söyleyemedim. Sadece dedim ki her şey Allah'tan. Belki doğacaktı, sakat olacaktı. Belki ne bileyim hayırsız olacaktı. Hani böyle teselli etmeye çalıştım. O da diyor ki hiç tutmasaydı bu kadar belki üzülmezdim diyor. Çok çok da haklı. Vallahi beni izliyor. Buradan tekrar söylüyorum. Bugün iki kere ses attım. Kapım, evim her zaman açık. İstersen çık gel dedim. Ben sana burada bakarım dedim.
Operasyonla alacaklar çünkü bebeği. Gelirsin burada dinlenirsin, seni gezdiririm, biraz kafan dağılır dedim. Allah razı olsun Yeşim abla, birazcık toplanayım, Azerbaycan'a gideceğim dedi. Ailesi orada dediğim gibi. Yani yine söylüyorum, gerçekten kapım sonuna kadar açık. Her zaman gece gündüz hiç fark etmez. Çünkü o benim kardeşim. Biliyorsunuz anneler gününde de dua etmiştim. Kalpten de dua etmiştim. Ama her şey Allah'tan, diyecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Bazen hani üzüldüğümüz şeylerde bizim için hayırlısı olur diye düşünüyoruz. Yani kendimizi öyle avutuyoruz. Yine ses başladı. Öyle yani bugün gerçekten sabahtan öğlene kadar çok kötüydüm. Ama ondan sonra İlhami ile konuştuk falan. Hatta geldiğimden beri hiç ses atmadım. Büyük bir olasılıkla alınmıştır diye düşünüyorum. Kan sonuçları bekliyordu. Öyle yani ne diyeyim, tekrardan geçmiş olsun. Rabbim sabırlar versin. Allah hiç kimsenin kucağını boş bırakmasın. Evlat yani çok zor. Biz ablamda yaşadık, çok iyi biliyorum. Ee, olmaması kötü, evet çok zor ama Rabbimden gelene yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Allah'ım isterse olur ama istemezse ondan ötesi yok. Her şeyin hayırlısını Allah'ım bilir, Rabbimiz bilir. Öyle yani buradan da tekrardan canım kardeşime geçmiş olsun diyorum. Evet, şimdi Yaren'i bekliyorum. Şarjını unutmuş. Ablamı alacağız. Oradan A V M'ye gideceğiz. Bir şeyler de yeriz, dolaşırız, geliriz arkadaşlar. Saat de bu arada tam altıyı on bir geçiyor. A V M'ye geldik. Bakın ablam şapka deniyor. Ne kadarmış? yüz kırk dokuz T L. Mavi cinse geldik. Şöyle biraz dolaşalım dedik. Elbiseler falan çok güzel. Biraz fiyatlı tabii ama çok güzeller.
Biraz mı?
Biraz mı?
Biraz mı?
<laughs> Ablam hızını alamıyor. Şimdi başka bir mağazaya geldik. Elbise falan bakıyoruz böyle. Şimdi son olarak Madame Coco'ya geldik ablamla beraber.
Evet.
Buraya da bakalım. Burada da aklımız kalmasın. Ha, BİM'e böyle sunum tahtası geliyor, bıçaklı.
He. He.
Peynir tabağı gibi düşün.
Ha, anladım.
Bu, şu fincanlar hoşuma gidiyor.
Aa, şunlar, şunlar ne kadar güzelmiş.
Hmm, ağır ağır onlar. Fırına giriyordur mu?
Evet, fırına girenlerden.
Muhtemelen de.
Abi çok tehlikeli koymuşlar. Biri bir bakarken düşürse.
Aynen bak abla, benim bardaklar. Bakalım kaç lira olmuş.
Hmm.
Şunlar.
Bunlar, ha, şunlar.
Şu. Nerede kutusu görebiliyor musun? Kesin zamlanmıştır. O değil.
Yazmıyor ki.
O değil ki kutusu. Ama zamlanmıştır. Sen videoda gördün değil mi benim aldıklarımı?
Peki ya. Evet, bunu da almışım güzeller.
Ha, uzunu da aldım o gün Elif'le konuştuk ya. Ha bak şunlar ama. Bunun daha o şeyler kötü oldu. Hani Nescafe ile almıştım ya.
Benim de olan.
Nescafe ismi yazıyor.
Hı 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 hı.
Makineden niye öyle oldu anlamadım. Vallahi bunlar güzel. Bir bakayım. doksan dokuz T L. Bunlarda ne var? yüzde elli indirim var. Yani elli T L'ye geliyor.
Abla. elli T L'ye geliyor. Yoksa yüz T L'ymiş.
elliye mi geliyor altı tanesi?
Hı hı.
Şey filan, ekmek filan yapıyorsun ya mesela, serme filan böyle.
Gözleme falan. Hı. Senin pazarda baktığının boyu güzeldi.
Evet, onlardan şey var ya, hmm, Feride var ya bizim YouTube'da.
Bakayım ne kadarmış. Hı hı.
Onun var.
He, sen seyrediyorsun onu.
Hmm, ben seyrediyorum.
iki yüz T L. Peynir tabağı olarak da güzel olur. Ona reçelleri, her şeyi koyacağım böyle küçük küçük kavanoz işte.
iki yüz neresi yaşıyor? yüz doksan dokuz evet.
iki yüz neresi diyor orası. Bunlar böyle var mıydı abla burada? Ben hiç görmemiştim. Ablama bakın ablama.
yüz yetmiş dokuz lira efendim.
O. Hmm.
Ben size hemen fiyat bildirimi yapayım efendim.
Yaren dışarıda mı? Evet.
Evet. yüz yirmi dokuz, yüz otuz lira.
Allah Allah.
Evet canım, ahşap görünümlü.
Pahalıymış.
Allah çok güzel. Ne kadar?
Şu yanlış mı görüyorum? Du.
Bakayım canım. Evet, doksan dokuz.
Şu. Yanlıştır be.
Evet, doksan dokuz, yüz lira.
Üçlüsü mü?
Hayır canım, teklisi.
Değildir abla ya.
Üçlüyü sanmıyorum Yeşim.
Ben zannetmiyorum tekli. Cam değil, bir şey değil. Mika bu. Oldu abla yüz T L. Aa bak şey bakalım. Bunları ben kullanamıyorum. Senin vardı sanki bir ara. Var mıydı sende, ben mi öyle hatırlıyorum?
Var ya, siyah da var.
Havlu almam lazım benim abla, el havlusu.
Hmm, aynen.
Ben bugün bak buraya geleceğimizi bilse, gerçi biliyordum da acele ettim.
Bu ne kadar ki acaba? Beyaz.
Yazıyordur. Yastık kılıfı için acele ettim galiba.
O değil, o değil.
Şunda mı yazıyor? Bilemedim. Ne güzelmiş abla. Yazıyor mu fiyatı?
Nal da çok güzel.
Arkada yazar. Ne kadar?
Hiçbir şey yazmıyor.
Yazmıyor. Ama güzelmiş.
Ben soracağım.
Sor hadi. Bu da güzel. Madame Coco'dan hiç almadım gerçi ben nevresim de. English Home var bende. Ablam bulana kadar ben ben de görmüyorum. Hele bu küçük yazı ya, hiç görmüyorum.
Hı?
Neyse öğrensin bakalım. Ha onu diyordum, tek yastık burada vardır da ben şu an göremiyorum. Ablam kasada. Ablamla bir de şunlara baktık. Fiyatlarına şok olun. doksan T L.
doksan lira. Tanesi doksan lira efendim.
<laughs> doksan lira efendim.
Bu da ucuz.
Yeni satış elemanı Madame Coco'nun. Vallahi doksan lira şaka maka.
Evet, aynen.
Sen verir misin buna doksan lira?
Vermem. Ben şahsen vermem arkadaşlar.
Ben de vermem. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İki tane de olsa vermem.
Çünkü e, çalışan biri olarak o parayı ne zorluklarla kazanıyoruz. Hiç kusura bakmayın. Bir de çok özelliği de yok yani.
Şimdi bizi buradan atacaklar. <laughs> Atacaklar bizi, gel.
Yok, hayır. Atmaya kimsenin hakkı var mı?
Tamam, yavaş yorum yapalım. <laughs> Bak şey var abla, English Home'da, burada English Home yok. Çok güzel ayaklı bir bardak vardı.
Bu hiç de güzel değil.
Yok yok bu değil. Orada gördüğüm çok güzeldi.
Hmm.
Haydi çıkalım, Yaren de sıkılmasın. Biz buraya doymayız.
Aynen çıkalım. Yok, benim ilgimi çekecek böyle aman aman.
Şu güzel ama değil mi? Çay için.
Senin yok mu o öbürlerinden bende olanlardan?
Onun ağzı çok kalın geliyor şimdi. Bu da gerçi kalın. Onunla içeyim.
Evet, bunlar hep öyle.
Neyse hadi. Yok almayacağım zaten. Şu an almayacağım. Şunun fiyatını çok merak ettim. Arttı mı? Ama göremedim. Neyse.
Bakayım.
Ama içinde ne var bunun? Haşır huşur ediyor.
Naylon gibi tövbe. Ay nevresimleri güzelmiş ablamızı alamıyoruz. Vallahi buraya ablam girmek istedi.
Aynen.
Hadi gel Migros'a bakalım dedi. Şimdi Migros'ta da birazcık dolaşacağız. Buradan da çatı kebaba gideceğiz. Haydi. Evet şimdi böyle yürüyoruz. Bu arada ablam gömleği giymiş. Söylemeyi unuttum.
Evet.
Güzel olmuş.
Gömleğim.
Evet bu. <laughs> Allah'ım yarabbim. Pembe de ruj sürmüşsün. Şimdi fark ettim.
Evet. Ayakkabıları?
He, o da pembe. Renklerin kadını. <laughs> Şimdi çatı şurada. Geçen gitmiştik. Yarın aslında yeni yedi ama yine oraya gidelim dedi. Ben...
Mümkünse niye gideceğiz?
Hayır orada yemek istedi. Geçen yedi ya diyorum. Yine canı istedi herhalde. O soslu kebap seviyor. Sen de seviyorsun. Her zaman gitmiyoruz. Ama soğuk arkadaşlar. Böyle yürüyoruz ama vallahi soğuk.
Gerçekten soğuk. Yani böyle şey yapmıyorum ama.
Arkanda da akşam güneşi. Bak Yaren teyzenin arkasına hafiften akşam güneşi.
Beni de çek.
Manzarayı da kapmışsın. Seni çekiyorum zaten şu an. <laughs> Beni de alıştı artık, beni de çek diyor. Ablam şimdi oturuyoruz ya. Şu manzarayı çek çok güzel diyor. Vallahi tam da akşam güneşi vuruyor. Bir resim çekeyim sana. Yemeklerimizi söyledik. Şimdi onu bekliyoruz. Evet ablamı görüyorsunuz yine dizaynçı iş başında. <laughs> Biz ablamla yarım istedik. Şöyle Adanalar geldi. Evet afiyet olsun.
Afiyet olsun efendim.
Zonguldak Adanası diyelim ama. Bakın şimdi ben gaz aldım. Allah'ım denizin güzelliğine bakın. Ablam, Yaren, ben orada oturacağız. Cips aldık. Ay ne kadar güzel Yaren. Uçsuz bucaksız. Vallahi çok güzel ya. Neyse şimdi kızların yanına gideyim. Ablam illa şurada arabayı yıkayalım dedi de gündüz gözüyle geliriz abla.
Evet.
Ama çok güzel değil mi?
Ablam daha şimdi yemek var mı? Geliriz buraya.
Çok güzel değil mi?
Aynen. Bak şu.
Ay çok... Keşke güneşin batışına gelseydik.
Böyle burada.
Evet ne alırsınız hanımefendi? Termosa çay koy gel abla.
Aynen burada bak gel çarmışa çayını koy.
<laughs>
Burada otur. O denize karşı.
Vallahi. Şuraya bir şey yapıyorlar. Ne yapıyorlar?
Buraya bilmiyorum ki ne ama ne yapacak? Aa bina yapacak, ev yapacaklar.
Ev değildir. Buraya.
Aynen buraya.
Hey, abla bu kayaların üstü ama.
Aha. Olsun. Burası sağlam yeşim.
Ay ne bileyim ben korkarım. Hadi gel.
Ne kadar güzel manzara.
Herkes araba yıkıyor yalnız bakın. Vallahi benim de yıkayasım geldi. Neyse şurada oturalım da.
Ne güzel hiçbir şey.
Üşüyor mu? Yeleği getireyim mi?
Sen üşümedin mi?
Biz eve geldik. Saat dokuz buçuk oldu. Bayağı bir önce geldik arkadaşlar. Beyazları atmıştım. Onları asmamıştım. Gelir gelmez onları astım. Çay suyu koydum. Giderken anne kurabiyesi çıkarmıştım. Üç tane vardı. Ablam bize gelir kalır diye düşündüm. Ama benim hatam oldu. Gitmeden hiç aramadım hani kıyafetlerini al, iş kıyafetlerini diye.
Israr ettim ama gelmek istemedi. Gideyim Yeşo dedi. Yarın işe gideceğim, yorgunum dedi. Ben de çok ısrar edemedim tabii ki. Hani çay içelim öyle git dedim. Yok dedi, gideyim dedi. Güzel eğlendik. Gerçekten bugün moralimiz bozuktu. Dışarıda böyle her şeyi unuttuk. Biraz kafamız dağıldı. İlhame'den hala haber gelmedi. En son altıda konuştuk. Yeşim abla benim herhalde operasyonum biraz geç saate kalacak dedi. Tansiyonu yüksekti. Hem tansiyonu düşürmeye çalışıyorlardı hem de tahlil sonuçlarını bekliyorlardı. Sana geç saatte olsa ben haber vereceğim, merak etme dedi. Ya o kadar güzel bir kalbi var ki ben ağladım diye inanın seni üzdüm, hakkını helal et diyor bana ya. Kendi acısını unuttu, beni düşünüyor. Sakın dedim hiçbir şey dert etme. Ben tabii ki üzüleceğim yani arkadaşlar, ablalar ne için varlar dedim. Öyle arkadaşlar, bugün ona çok ağladım. Anneme üzüldüm. Bu arada anneme ablam sormuş, gözde çalışan bir arkadaşına. Bu sarı nokta büyüdükçe tehlikeliymiş. Körlüğe kadar gidiyormuş. Bugün söyledim mi bilmiyorum. O yüzden aylık iğneleri varmış. Onu olması gerekiyormuş. Bakalım yani hocaya getireceğiz ama şöyle bir durum var. Babamı da getirdik biliyorsunuz. Ben babamı şimdiye kadar hani çağırırlar diye düşündüm ama doktorlar aşırı yoğunmuş. O yüzden de babamın hocası özellikle yoğunmuş. Daha şimdilik haber çıkmadı. Babamın işini halletmeden annemin işi çıktı. Vallahi bilmiyorum, Allah yine beterinden saklasın. İnşallah yine böyle tedavisi olan şeyler olsun. Her şey bizim için. Biliyorsunuz dün de söylemiştim. Daha doğrusu önceki gün annenin babanın gerçekten yaşlanması zor ama Allah bugünlerini aratmasın. Herkesin annesine babasına sağlık sıhhat versin. Allah'ım yataklara düşürmesin arkadaşlar. Öyle yani kafamız dağıldı, güzel geldik. Arabayı da park ettik. Şimdi dediğim gibi çay suyunu koydum. Burada da kapanışımı yapayım. Lafı da daha fazla uzatmayayım. İnşallah, İnşallah İlhame ile ilgili gelişmeleri de yarın sizlerle paylaşırım. Evet, bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah yarın kısmet olursa tekrar buluşuruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her birinizi öpüyorum. Hoşça kalın.